Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Cumhurbaşkanı Reisi'nin içinde bulunduğu helikopter enkazının yerini bulamayınca Türk SİHA'larını devreye sokan İran, stratejik noktaların erişimini de Türkiye'ye açtı. İran geçtiğimiz gün helikopter kazası yapan Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ve bazı yetkililerin bulunamayınca Türkiye'den arama kurtarma yardımı için devreye girmesini istedi. Türkiye'nin helikopter kazasına ilişkin arama faaliyetlerinde görevlendirdiği Akıncı İHA ise helikopterin enkazı olabileceği düşünülen ısı kaynağını tespit ederek kaza noktasını buldu. Akıncı'nın devreye girmesi ise İran'da başka bir panik havası yarattı. İran medyası ve ülkedeki sosyal medya kullanıcıları İran'da uçuş gerçekleştiren Akıncı İHA'nın ülkenin askeri tesisleri ve füze merkezleri üzerinden uçtuğunu söyledi. Özellikle füzelerin her seferinde İran tarafından nükleer tehdit olarak kullanılması sebebiyle bu uçuşun ülkenin Türkiye'ye karşı yeni bir zafiyet açığı oluşturduğu düşünülüyor.